Merhabalar.
Merhaba Sayın Başkanım, nasılsınız?
Sağ olun. Valla çok duygulandım. Yani bu mektubu alınca inanın çok duygulandım. Size çok teşekkür ediyorum bu hassasiyetinizden dolayı. Yani Türkiye'nin...
Ben size teşekkür ederim. Esasında ben de onu okuduğum zaman çok duygulandım. Keşke dedim yakın olsaydı başkanımı ziyaret etseydim. Ama çok sevindim böyle bir olaya ilgilendiğiniz için. İnşallah sizin gibi başkanlar çoğalır.
Murtaza Hocam, bu Türkiye'nin geleceği için çok önemli. Yani sizin yaptığınız bu davranış bizleri gerçekten hem mutlu etti hem de inanın Şubat ayının sonunda ekimini yapıp en kısa zamanda da ürünleri size ulaştıracağıma söz veriyorum.
Evet.
Biz
Çok teşekkür ederim.
ya bundan mutlu da olurum. Yani tekrar tekrar size çok teşekkür ediyorum Murtaza Bey.
Ben de mutluyum. Sağ olun efendim. Ben de saygılar sunuyorum, başarılar diliyorum. Ben de size teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Çalışmanızda da başarılar diliyorum Sayın Başkan.
Sağ olun. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız hocam. Teşekkürler.
Evet, siz de iyi ki varsınız.
Bir kentin en önemli gücü üretim ve üretim dinamiklerini uygulayabilmektir. Özellikle de ata tohumu, miras adını verdiğimiz ve Tarsus genelinde aynı zamanda da birçok yerden bölgemize uygun olarak getirilen ata tohumunu ileriki dönemlerde diğer belediyelerimizle de işbirliği halinde onlara da dağıtıp Türkiye'nin birçok yerinde buna öncülük yapmaktan bir Tarsuslu olaraktan, Tarsus'ta belediye başkanı olarak mutluluk duyuyorum.